Evet, şimdi aktivasyon fonksiyonlarından bahsedeceğim. <clears throat> Aktivasyon fonksiyonları nedir? İlk önce ondan bahsedeyim. Aktivasyon fonksiyonları bizim nöronumuzda şöyle bir tane nerede şey kalem? Bir tane perceptron çizeyim. Şöyle. <clears throat> Böyle 3 tane input verimiz olsun. Bunlar geliyor. Hepsini bir weight ile çarpıyoruz. Kendine has bir weight ile. Geliyor buraya. Şöyle gösteriliyor. Bunların hepsini bir toplam fonksiyonuyla topluyoruz. Yani x1 ve weight 1 ile x2 weight 2, x3 weight 3 ile çarpılıyor. Bunlar toplanıyor. Şöyle bir bias değeri de o nörona has ekleniyor. <clears throat> Bundan sonra da aktivasyon fonksiyonu devreye giriyor. Aktivasyon fonksiyonu bu aynı zaten sinirsel ağlardan, gerçek nöronlardan esinlenildiği için orada da bu tarz bir şey var. Böyle bir sürü dendrit var. Bir sinir hücresini düşünecek olursak. Sonra burada miyelin kılıflarla böyle şey yapılmış bir akson var. Oradan da işte çıktılara gidiyor. Burada miyelin kılıf kısmında bir şey oluyor. Threshold gibi böyle bir eşik değeri oluyor. Öyle olunca ya mesela yeterli derecede sodyum ya da potasyum falan olunca bu buradaki şey aktive oluyor ve aktarılıyor. Yani aslında buradan geliyor mantık, aktive olmaktan yani. Nöronu aktif ediyor gibi. Şimdi bir sürü aktivasyon fonksiyonu çeşidi var. Onlardan bahsedeceğim. Aktivasyon fonksiyonunda en önemli şeylerden biri şu: Non-linearity. Yani doğrusal olmamak. Yani doğrusal olursa ne olur? İlk önce onu bir göstereyim. Şimdi doğrusal bir tane perceptron doğrusal olsa bildiğin lineer regresyon gibi olur zaten. Yani lineer regresyon neydi? Mx artı b. Yani şu tarz bir verimiz olsa, şu tarz bir veri setimiz olsa şuna şöyle bir doğrusal çizgi mantıklı olur. Ancak şöyle bir şey olduğunda böyle yani gerçek hayat verileri her zaman düz bir şekilde artmaz. Şu tarz bir şey underfitting olur, yani az öğrenme olur. Şu tarz bir şey yapılması daha mantıklı olabilir. Bunun için non-linearity çok önemli bir konu. Doğrusal olmamak. Aktivasyon fonksiyonları da bu işe yarıyor. <clears throat> Bir de multi layer perceptron'dan bahsedeyim. O da böyle bir sürü nörondan oluşuyor. Bunların hepsi mesela yine şey olsa şöyle birbirine bağlanıyor. Her bir nöron birbirine. Bunların hepsi mesela lineer fonksiyon kullansak, her birinde aktivasyon fonksiyonu olarak bunda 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 hepsinde lineer fonksiyon kullansak bu sefer ne olur biliyor musunuz? Buradan mesela bir fonksiyon geldi. Weight ile x1 çarptık. Bias'ı ekledik. Buraya geldi. Zaten şöyle bir değer olduğu için Aktivasyon fonksiyonu. Yani kötü çizdim de. Şuradan şöyle geçtiği için yani buradaki değer neyse burada aynısını verecek. O yüzden buraya gelecek. Buraya geldiğinde yine çıktıyı öyle yapacak, öyle yapacak. Yani hiç veride bir değişiklik yapmış olmayacak yani. O yüzden çok mantıklı bir sonuç olmaz açıkçası. Linearity. <clears throat> Şimdi aktivasyon fonksiyonlarından bahsedeyim. Aktivasyon fonksiyonu olarak sigmoid var. Ondan sonra hyperbolic tangent, ReLU, ReLU'nun türevleri. Ondan sonra step function var. Ben ilk önce işte step function'dan bahsedeyim. Step function şu. Adım fonksiyonu. Bunu aslında farklı bir renkle yapsam daha iyi olur. Şöyle geliyor. Şöyle devam ediyor. Burası 1. Şimdi bunun nasıl bir sıkıntısı var? <clears throat> Gelen değeri ya 1 ya 0 olarak atıyor. Bunun en büyük sıkıntısı gradyanının olmaması. Yani türevinin olmaması. Birin mesela sabit bir değer olduğu için türevi sıfırdır. Bunun da sıfır. Böylelikle öğrenme işlemi gerçekleşmiyor. Gradyan öğrenme için çok önemli bir şey. Şimdi bunu o yüzden kullanamıyoruz maalesef step function. Çok fazla dezavantajı oluyor böylelikle. Bunun dışında lineer fonksiyon var işte. O da dediğim gibi şey sebebinden dolayı kullanmıyoruz. Düz bir şekilde gidiyor böyle. Linearity bizim aradığımız bir konu olduğu için bizim için önemli. Şimdi başka bir şeyden bahsedeyim. Sigmoid'den bahsedeyim. Sigmoid. Bu da çok önemli bir aktivasyon fonksiyonu. Bunu genellikle çıktılarda kullanıyoruz. Şöyle düşünebiliriz. Şöyle geliyor. Şöyle S şeklinde gibi. Biraz daha düzgün çizeyim. Şöyle çizeyim. Burada 1'e yakınsıyor. Burada da 0'a doğru gidiyor. Bunun artılarından bahsedeyim. Gördüğünüz gibi en büyük artısı nonlinearity yok ya, nonlinearity'ye sahip, yani doğrusal değil. Bu bir avantaj. Her yerde türevlenebilir olması. Her yerde, her bir noktada türevlenebilir. Çünkü bir eğim var yani. Eğim olmadığı sürece türev olmaz. Türev zaten o noktadaki eğimi hesaplıyor, onu gösteriyor. Geri yayılım için bu çok önemli. Output 0 ve 1 arasında, 0 ve 1 arasında gördüğünüz gibi. Bu aktivasyonların uçmayacağı anlamına gelir diye not almışım. Yani mesela yüksek bir değer geldiğinde x olarak mesela burada şurayı da göstereyim. Mesela 100 geldi atıyorum. Ama yine 0 ve 1 arasında bir değer verecek. 1'e daha çok yaklaşmış olacak.
Yani böyle şey, çok büyük değerler çıkma ihtimali var öbür şekilde. Overflow gibi. Net tahminler verir. 1'e 0'a yakınlaşır. Büyüyüp küçüldükçe. Tamam, net tahminler verir. Bunu daha çok output'larda kullanıyoruz. Yani output son katmanda kullanıyoruz. Çünkü mesela bir de ikili şeylerde kullanıyoruz. Onu da söyleyeyim. 0 ve 1 mesela ne olabilir? İşte kedi mi köpek mi mesela 1 ve 0. Artık buna bir değer de atıyorsun. <clears throat> Olasılığını da buluyorsun bu şekilde. Köpek olma olasılığı, kedi olma olasılığı 0 ve 1 arasında olduğu için böyle bir şey var. Matematiğini de göstereyim isterseniz. 1 artı eksponansiyel eksi z. Bu şekilde de matematiği var. Dezavantajlarından bahsedeyim. Vanishing gradient, yani gradyan kaybolması. Şuralarda olabildiğince düzleştiği için, şuralarda düzleştiği için burada bir şey oluyor. Çok küçük türev oluyor. Yani doğru türevlenebiliyor. Burada da aynı şekilde. Ama çok küçük oluyor. Mesela şöyle 0,0000234 mesela böyle bir şey olsun. Şimdi bu öğrenme işini çok yavaşlatıyor. Bir de zincir kuralı falan da kullandığımız için iyice küçülüyor. Mesela nasıl? Şimdi sigmoid'i kullandık. Geldik. Cost function, şöyle cost function bölü işte cost function'ın şeye göre türevini alacağız. Neye göre alacağız? Weight 1'e göre mesela türevini alacağız. Nasıl yapıyoruz? Weight 1 eşittir weight 1 eksi öğrenme oranı learning rate çarpı kısmi türev şu. Şunu koyuyoruz. Bu da ne olacak? Mesela 0,000234 olduğunu düşünelim. O kadar küçük bir değer olacak ki bunda bir değişim yapamayacak yani. Yani artık fark edilmeyecek bir değişim olacak. O da vanishing gradient sorunu diye adlandırılıyor. Buna sebep olacak. Ondan sonra output sıfır merkezli değil. Yani şurada 0,5 merkezli. Sıfır merkezli değil. Bu nasıl bir sorun? Tüm gradyanlar ya tamamen pozitif ya da tamamen negatif olacak. Gradyanlar. <clears throat> Güncelleme yönünü engelleyecek. Evet. Şimdi mesela şöyle bir şeyi düşünelim. Gradient descent'i düşünelim. Biz mesela şurada bir değerle başlamışız. Weight'imiz burada bir değerle başlamış. Şuraya global minimuma ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi eksili veya artılı olmayacağı için gradyan hep ya pozitif ya hep eksi olacak. Böyle olduğundan dolayı mesela yönü bu tarafa gidiyorsa hep bu tarafa doğru olacak. Yoksa bu tarafa doğru olacak. Böyle bir sorun ortaya çıkıyor. Bu da bir sıfır merkez olmamasının dezavantajı.
Sonra doygunluk ve gradyanları öldürme gibi bir problemi var. Yani işte yine aslında bu Vanishing Gradient'e çok benzeyen bir problem. Şimdi çok fazla küçük değere ulaştığı için şuralarda çok fazla küçük değerlere ulaştığı için artık şey bir doygunluğa ulaşıyor. O yüzden artık orada güncelleme yapmıyor. Böyle bir sıkıntı var. Hesaplama maliyeti bayağı yüksek öbür şeylere göre, lineer regresyona göre falan. Ay, lineer olan aktivasyon fonksiyonuna göre mesela. Çünkü eksponansiyel işareti kullanıyoruz şu. Biraz daha maliyetli oluyor öbürlerine göre. Şimdi bir tane kullansan hemen saniyesinde yapıyor ama bir sürü katman olduğunu düşünsek, hepsinde bunu kullandığımızı düşünsek ve bir sürü iterasyon yapsak, epoch falan derken çok fazla hesaplama maliyeti oluyor. İkili sınıflandırma için genelde kullanılır. Output 0 ve 1 arasında olasılık dağılımı falan yapar. Şimdi ikili sınıflandırma için genelde kullanılır. İlk başta da demiştim. Çünkü 1 ve 0 arasında bir dağılım yapıyor. Ya işte mesela kedi mi değil mi mesela ona bakıyorsun. Şuraya %0,70 mesela kedi diye output veriyor. 0,3 değil diyor. Mesela olasılık dağılımı yapıyor. Bunu bu yüzden işte ikili sınıflandırmalarda kullanıyoruz genel olarak. Çoklu sınıflandırmalarda daha çok softmax kullanıyoruz. Bunu şimdi siliyorum. Bir sonraki aktivasyon fonksiyonuna geçeceğim. Bunun büyük bir eksisini düzelten ne mesela o? Hiperbolik tanjant. Eksisini düzelttiği nokta ne peki? Sıfır merkezde olması. <clears throat> Şöyle yapayım. Sıfır merkezli tanjant sigmoid'in bu kaydırılmış versiyonu gibi bir şey ve daha iyi sonuçlar veriyor. Çoğu durumda. Şeyleri avantajları hepsi birbirine benziyor zaten sigmoid'le ama bunun sıfır merkezi olması bir büyük avantaj. Dezavantajları için vanishing gradient var aynı şekilde. Ama sigmoid'den daha dik. Yani şöyle indiği için şu eksi birden 1'e kadar daha dik olduğu için bu biraz daha bir avantaj sağlıyor vanishing gradient konusunda. Sigmoid'den daha iyi, gradyanları daha güçlü oluyor. Hesaplama yine pahalı. Bunda da eksponansiyel falan kullanıyoruz. Burada da gradyanlar doygunlaşır. Aynı problem burada da var. Şuralara geldiğinde artık gradyanlar iyice doygunlaşıyor. Artık yani bir değişim olmuyor çok fazla. Veri güncellenmiyor yani. Parametreleri güncellemeyi bırakıyor gibi oluyor. Sigmoid'den farklı olarak hidden layer'larda da kullanılır. Yani gizli katmanlarda da kullanılıyor. Eksi 1 artı 1 arasında olduğundan gizli katmanların ortalaması sıfıra yakın kalır. Bu gizli katmanın öğreniminin hızlı bir şekilde yakınsamasını sağlar.
Evet. Tamam. Hiperbolik tanjantında böyle kısaca bahsetmiş olduk. <clears throat> ReLU'ya geleyim. ReLU bayağı önemli bir aktivasyon fonksiyonu. Şimdi ReLU pozitifse kendisini, negatifse sıfır veriyor. Onu da şöyle kısaca çizeyim hemen. Şöyle sıfıra kadar böyle, sıfırdan sonra böyle. 1'e 1 gibi düşünün. Böyle artıyor. <clears throat> Bunun avantajları hesaplaması efektif, daha basit matematik operasyonları içeriyor. Yani mesela eksponansiyel falan yok. Tanjant, hiperbolik tanjant ya da sigmoid'e göre daha basit, daha efektif hesaplaması. Doğrusal gibi gözükse de yine de o önemli olan dediğim non-linearity, yani doğrusal olmama içeriyor. Bu öğrenim için önemli demiştik. Vanishing gradient'ten muzdarip değil. Böyle bir artısı var. Öbüründe işte sigmoid'de şöyle ilerliyordu. Şuralarda iyice türev az olduğu için öğrenme iyice gidiyordu yani. Vanish zaten kaybolmak demek. Vanish gradient kaybolması. Bunda öyle bir sorun yok. Gördüğünüz gibi her yerde türev var. Burada türev yok ama bu sonsuza kadar gidiyor. Her yerinde türev var. Yani full bir gerçi. Biri de bayağı yüksek bir türev. Biri aşağı çizdim gerçi, pardon. Yani türevi hep burada. Sıfırın türevi de sıfırda. <clears throat> Ondan sonra pozitif tarafı sınırsız. Bu yüzden gradyan doygunluğu sorunu da ortadan kalkıyor. O da vanishing gradient'e benziyor demiştim önceki şeyde, sigmoid'de, tanjantta da. Ağa seyreklik ekler. Bu da uzay zaman karmaşıklığını azaltır. Seyrek ağlarda hesaplanacak daha az şey olduğundan yoğun ağlardan daha hızlıdır. Daha iyi tahmin gücüne ve daha az aşırı uyuma sahip olan kısa modellerle sonuçlanır. <clears throat> Şimdi bu da biraz dropout'a benziyor. Şöyle düşünsek bir şeyi. Mesela burası ateşlenme. Burası eksili bir değer geldi. E, önceki inputlardan mesela buraya eksili bir değer geldi. Eksi 1 olsun mesela. Onu ne yapıyorsun? ReLU'ya geliyor. Burada hani aktivasyon fonksiyonuna geliyor demiştim. Aktivasyon fonksiyonuna geliyor. Eksi 1 mesela. O zaman nerede? Sıfırda. O zaman buna sıfır atıyorsun. Bu o nöronu öldürüyor gibi oluyor. Yani sıfır atıyor. Bir sonrakinde de sıfır veriyor. Bir şey yok yani. Bu da geliyor, bu geliyor. Bu sadece sıfır veriyor. Bunun bir etkisi olmuyor. Weight de zaten çarpsan da sıfırla çarpı şey oluyor. Yine sıfır oluyor. Çok bir etkisi olmuyor. Buna da işte seyreklik katıyor veriye. Mesela bunu yok ettik, bunu yok ettik. Bu var mesela. Bu seyreklik katması aşırı uyumu da engelliyor. E, Mesela şey aşırı uyuma şey yapmak için regularization olarak mesela dropout kullanıyorduk. Bu da aslında o tarz bir şey gibi oluyor yani. Bu bakımdan faydalı. <clears throat> Karmaşıklığı da azaltıyor. Daha hızlı oluyor bu şekilde bir de. Ondan sonra bunun dezavantajlarına geleyim. Negatif değerleri sıfır yapar. Bu biz aynı zamanda da bir dezavantaj. Mesela negatif değerler bizim için önemli olabilir. Ölmekte olan nöron artar. Bu gradyanı olmamasından kaynaklanır. E, gradyan olmasa güncelleme olmaz. Yakınsamayı engeller. Hataya yanıt vermez. Ölmekte olan nöron artar. Yani bu negatifleri sıfır yaptığı için çok fazla negatif girişimiz olduğunu düşünsek çok fazla nöronun ölmesi de iyi bir şey olmaz bizim için. Gradyan olmasa yani sıfır olduğu için değer gradyan olmaz. Yani şuralarda mesela grad şey yani türev yani. Burada türev yok. O yüzden öğrenme olmaz. Yakınsamayı engeller. <clears throat> Yakınsama da yakınsamayı da göstereyim. Mesela şöyle bir sürü veriyi çizeyim. Şu tarz bir veri. Mesela biz yavaş yavaş buna yakınsamaya çalışıyoruz. Mesela ilk başta sigmoid'de göstereyim mesela. Sigmoid şöyle şöyle geldi mesela. Sonra şuradan da bir sigmoid geldi. Sonra bunlar birleşti. Şöyle bir şey oldu. Sonra bunlar da birleşti. En son mesela yakınsadık. Yakınsama işlemi bu. Yani verinin dağılımına uygun bir böyle çizgi çizmeye çalışıyoruz yani. Ona uygun. Biz de yeni veriler geldiğinde doğru tahminler yapabilmemiz için. <clears throat> Yakınsamayı engelliyor sıfır olması. Negatif değerleri sıfır yapması pardon. Gradyanlarda güncelleme olmaz. Güncelleme de yani işte dediğim gibi şuradan cost function diye düşünsek şunu. Şurayı böyle cost olarak düşünsek. Burayı da weight mesela bir weight'imiz olsun. Herhangi bir weight. Artık güncelleme olmuyor. Çünkü hep sıfır yani. Türevlenebilir bir şey değil. O yüzden böyle aşağı doğru global minimuma doğru gidemiyoruz. Başka neler var? Gizli katmanda kullanılmalıdır. Evet, gizli katmanda bunu daha çok kullanıyoruz. Sebebi ne? Gizli katman kullanılır. Hesaplama açısından sigmoid tanjanttan ucuzdur. Daha hızlı aynı zamanda. Gizli katmanda aynı anda yalnızca birkaç nöron etkinleştirilir. Bu da hesaplamayı verimli ve kolay yapar. Evet. ReLU da böyleydi.
ReLU gizli katmanlarda kullanılır daha çok. Ya çıkışta kullanmak mantıklı olmuyor çünkü şey ucu açık olduğu için şeyin öbürünün, mesela ikili sınıflandırmada mesela sonda bunun olması mantıklı olmaz. E, çünkü mesela yani sigmoid her türlü daha mantıklı oluyor. Tam bir şey yapamadım ama 19 dakika olmuş ya. Neden böyle oluyor? Hidden layer'larda daha çok kullanılıyor. Ya hesaplama açısından mesela şey olduğu için, daha ucuz olduğu için, şimdi her hidden layer'da 64 tane nöron olduğunu düşün. Oraya sigmoid kullanman mesela daha sakıncalı olur yani. Hesaplama maliyetli olur yani. Böyle bir artısı var hidden layer'larda kullanmasının. Bir de aynı anda yalnızca birkaç nöron etkinleştirilir gizli katmanda. Tamam bir ama bu ReLU'nun sorunlarından biri negatif değerleri sıfır yapması demiştim. Bunun için farklı varyasyonlar var. Mesela Leaky ReLU var. Leaky ReLU da şöyle çizeyim, onu da çizeyim. Hatta öbür şeylerle beraber göstereyim. Mesela şimdi şuraya bunu anlatacağım. Şöyle 3 tane, üçünü de birden anlatmak istiyorum. Leaky ReLU şöyle bir şey. Bir de parametrik ReLU var. Onu da yine aynı şekilde çizeceğim ama onu ayrı bir anlatacağım az sonra. Bir de ne var? Swish var. Swish'te biraz daha böyle sigmoid gibi bir şey var. Tamam, şimdi bunların hepsinin şeyleri beraber özelliklerini anlatayım. Leaky diyeyim. Parametrik ReLU. Swish. Tamam. Swish. Şimdi Leaky ReLU'dan başlayayım. Bu sıfıra sıfır olma, negatif değerleri sıfır olma sorununa bir çözüm buluyor. Ondan sonra türevlenebilirlik katıyor. Öbür avantajları hep genel olarak aynı. Ama sıfır olma sorununa bir çözüm buluyor. Hatta şöyle göstereyim. Max 0 veya x normalde şey. Hatta z desem daha iyi olacak. Bizim normal ReLU'muz. Burada şöyle bir şey var. AX veya x. Yani şimdi x sıfırdan küçük bir şey olursa ona bir eğim katıyoruz. AX ona göre bir değer oluyor. A'nın değerleri 0,01 olabilir veya farklı değerler olabilir. Onu deniyorsun ama tam olarak nasıl bir şey yapacağını bilmiyoruz. Yani deneye deneye anca doğruyu bulabiliyorsun. Parametrik ReLU aslında aynısı bunun. Ama bu A değeri için her nöron için farklı bir A değeri kullanıyor.
Öğrenilebilirlik katıyor. Ondan sonra Leaky'nin dezavantajını kaldırıyor. Yani Leaky'nin dezavantajı A değeri sabit bir hiperparametre olması. Ama neye göre seçileceğini, nasıl yapacağını bilmediğin için onunla alakalı bir prevision yok. Provision. Alternatif olarak Hidden'da kullanabilir. Tamam. Şey bunlar da ReLU'yu denersin. Bunları da denersin Hidden Layer'larda. Genellikle hepsi Hidden Layer'da kullanılıyor zaten. Bunları da ReLU'nun yerine denersin. Daha yüksek bir sonuç alıyorsan onu kullanırsın. Ama tam olarak böyle bu daha iyidir falan diyemeyiz. Ama parametrik ReLU bu Leaky ReLU'nun bu soruna çözüm buluyor. A değerini yani her nöron için farklı şey yapıyor. Onun o dezavantajını kaldırıyor. ReLU için hepsi, bunların hepsi alternatif. Swish'te de sınırsız doyma yok demişim. Sınırsız doyma yok. Bunu tam olarak niçin not aldım <laughs> bilmiyorum. Çok büyük negatif değerleri unutur. Non monoton. Yani böyle bir ilerleyişi var. Şöyle bir ilerleyişi var. Böyle düz bir şekilde değil yani. Girdi artsa bile çıktının düşmesi mümkündür. Bilgi depolamayı arttırır bu. Self-gated demişim. Giriş değerine göre kendini kontrol eder. Deaktif. Deaktif X sigmoid. Ha, deaktif olduğunda, yani sıfırdan küçük olduğunda sigmoid ile çarpıyor değeri. Ondan sonra smooth function, yani düz bir fonksiyon artısı da var. Bu ne demek? Girişin etrafında daha düzgün davranır. Yani mesela burada sıfırdan sıfıra gelince öyle dik bir değişme oluyor. Sıfırda mesela türevlenebilirlik falan olmuyor. Ama burada mesela biraz daha yakınlaştıkça değerin artış hızı falan değişiyor. Tam olarak anlatamadım ama. <clears throat> Bunun dışında softmax var. Softmax de sınıflandırma için kullanılıyor daha çok. Onun da şeyini, matematiğini göstereyim hemen. S, I, J, Z, I, şöyle. <clears throat> Bu da mesela 3 tane çıktı var. Köpek, kedi, bir de tavşan olsun. Altında mesela onların eksponansiyel üzerine şöyle yazıyorsun buraya. Onların hepsini alta topluyorsun. Üstte de istediğimiz mesela tavşan olma olasılığını seçtik. Buraya onu koyuyoruz üst kısma. Ondan sonra bir normalleştirme işlemi gibi oluyor yani. 0 ile 1 arasında hepsini 0 ile 1 arasında toplamı 1 olacak şekilde bir olasılık atıyor. Sınıflandırma yönelik bir aktivasyon fonksiyonu. E, e, Nineler ucu açık, birbirinden bağımsız, normalleştirilmemiş. Güven puanları toplamı 1. Evet, kısacası bu da böyle. Cross entropy ile categorical cross entropy ile birlikte genelde kullanılıyor. Output katmanında da daha çok bunu kullanıyoruz. Olasılık ataması falan olarak gayet iyi. Şimdilik aktivasyon fonksiyonları bu kadardı. Sonrasında bir gradient descent'ten falan bahsedeceğim. Geri dönüş, backpropagation hakkında konuşacağım.